Efendim inşallah sohbete başlıyorum. Alem sallallahu İslam. Alem sallallahu İslam. Efendim ben Battal hocanin halifesi-seyh Haydar Bulut Efendi'nin inşallah Alem İslam. Alem İslam. İnşallah sohbete başlıyorum efendim. Battal hocanin halifesi oluyorum, oldum bile. Oluyorum, oldum bile efendim. İnşallah sohbete başlıyorum efendim. Şimdi efendim dünya alemi. Bir insan dünya alemindeki hayatı iyi anlaması lazım efendim. Dünya hayatında, dünya alemindeki hayatı iyi hissetmesi lazım. Çünkü efendim dünya hayatındaki hayatı iyi hissetmesi lazım. Dünya hayatı insanı kandırıyor. Dünya hayatının dostu şeytandır. Şeytanın layından ne şeytan büyük şeytanı. Şeytanın gene adamları vardı tabii ki de. Gene askerleri vardı, gene çocukları vardı. Çocukları da herhalde olmasa lazım. Yavruları vardı, ne iş yapma. Onları yenmek için de ibadet ehli olmak lazım efendim. İslamiyet'e uymak lazım efendim. İslam hayatı yaşamak lazım efendim. Kur'an sünnete uymak lazım efendim. Bu iş böyle. Dünya hayatını yaşamak lazımdı yani. İslam'ı hayatı yaşamak lazımdı inşallah. Bilakis ki İslam hayatı yaşamazsa şeytanı da yenemeyiz. Nefsi de bilakis yenemeyiz. Kimse yenemeyiz. Kimse yenemeyiz. Ha güçlü olabilir. Sen ahiret günü cehenneme gideceksin, kime gücü yetecek? Bir de bu var. Efendim ahiret günü cennete girmek istiyorsa efendim hanımefendi efendim İslam hayat lazımdır. Diyebilirim ki ayet hadisi de hadis, bu hadis ayet kitabı alalım, İslam'ı ilmihal kitapları alalım, okuyalım. Ehl-i ve cemaat imamlarından.
Hak anlamında efendim. İslam'ı hayatı yaşamak isteniyor. Hak anlamında İslam'ı hayatı yaşamak isteniyorsa bir rehber lazım. Rehberin varisi, rehberimiz kim? Muhammed Aleyhisselam. Onun varisine varmak lazım. Alimler. Ben size bunu açık ve net diyorum. Ya alim olun ya sofu olun ya da üçüncüsü olmayın. Ya alim olun ya da sofu olun ya da üçüncüsü olmayın. Bu kadar. Bak ne diyorum. Alim olun ya sofu olun ya da üçüncüsü olmayın. Bu iş böyle. Alimler nedir? Şeyhli işte, seydalar, mollalar. De ki efendim Seydi, menzile gidebilirsiniz. Menzil cemaati çok güzel. Ben gittim. İsmail'e gidin, ben de gittim. Bak Şeyh Nazım Köprüsü'ne görüşürüz. Geylanlar'da gittim. Bu cemaatlere gidebilirsiniz. Şeyh Nazım Köprüsü olur, Şeyh Mehmet Rabbani Köprüsü'ne gidebilirsiniz. Şeyh Kıbretullah'ta Şahmet Kadir var. Menzil Şeyh Seydi, Doğudaki Seydi. Tek menzilde Seydi Haseti, Seydi Muhammed Konyevi, ona da gidebilirsiniz. Yani ehl-i sünneti ve cemaatın tırnak içinde. Tırnak içinde. Alimler yanına gidin. Alimler size ne diyecek? Bir bakın şöyle. Size nasıl davranıyor? Size ben size diyorum, namaz sizi yavaş yavaş İslamiyet'i anlatmaya çalışacak alim o insan. Uzaklaştım. Namaz kıl, oruç tut, zekat ver, hacca git, ibadet et, zikir çek, bunları ve fayda verecek. Size kumar oyna demeyecek, size içki ver demeyecek, size zina yap demeyecek, fuhşiyat yapma demeyecek. İbadet edin diyecek. Kötü alışkanlık haramları bırakın diyecek. Anne baba as olmayın diyecek. Bunlar kötü bir şey mi ya? Bunlar millete, devlete, millete faydalı olur. Öyle değil mi? Devlete, millete faydalı olan efendim efendi. Devlete, millete faydalı olan inşallah. Biz efendim kafam toz sıcak bulantıdan kafam terliyor biraz, böyle atıyorum kafamı da. Gördüğünüz gibi külahım var. Külahı da kendim yaptım. Yani kendim sardım külahı, böyle doldu. İyi oldu, güzel oldu. Bunu satın almıştım efendim, bu külahı. Mahmut Efendi hocamız ona sonra sardım.
Şimdi efendim ben diyebileyim ki hayatımız İslamiyet'i dengeli yürütmek lazımdır. Dengeli hayat standartı sürmek lazımdır. Bakın ben diyorum efendim. Bir diyorum, dört türlü insan türü vardır. Bir dünyalık, ahiretlik dünyalık efendim, ahiretlik efendim, ahireti biliyor musun? Allah için yani ahireti dünyayı biliyor musun? Ah, dünyalık, dünya ahiretlik, ahiretlik, ahiret, dünyalık, dünya ahiretlik, ahiretlik, ahireti biliyor musun? Allah'ın ismini çeken Allah'ın zikrinden başka bir şey, Allah'a ibadetten başka bir şey düşünmüyor. Onlar ne mutlu. Onlar mencup kişilerdir. Veli kişilerdir. Mücahit de çoğu da. Ben bunu diyorum bunu efendim. Efendiler, hanımefendi efendim. Bu dünyaya faydalı bir şey, ebedi hayata el götürmek istiyorsak efendim, ya hayır hasenatla verebiliriz. Hayırlı evlat bırakmak lazımdır. Arkamızda ibadeti, hayırlı evlat ne? Arkamızda ibadet edecek, arkamızdan dua götürecek, dua verecek. Hayırlı evlat vermek lazım efendim inşallah. Vesselam.